Ali. Ali. Ali.
Hmm.
Oğlum sabahladın mı?
Hmm. Oo. Uyuyup kalmışım, saat kaç?
Yediye geliyor.
Uf, kalkmam lazım.
Yat oğlum, perişansın, gitme bugün de okula.
Perişanım vallahi anne.
Fen mi çalıştın?
Ne yapayım anne, eksiklerim var.
Bırak artık çalışma, bu son hafta.
Olmaz anne.
Olur, herkes öyle yapıyor. Gez biraz, kafan boşalsın.
Gezemem anne. Birinci sınavın puanı ikinci sınavın ortalamasını etkiliyor.
Bırak yeter. Vallahi bu tempoyla girersen o sınava hepsini birbirine karıştırırsın. Hadi yat.
Yatayım da anne, iki saat sonra kaldır beni. Tekrar yapmam lazım.
Olur hadi. Hasta olacaksın vallahi sınavdan önce, korkuyorum.